Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Zülcelali vel İkram. Himmet ya Şah Hazne. Güçsüzken güçlüye haksızsın demek bize peygamberimizden mirastır. Nakşibendiler zikir hususunda ittihas ettikleri gizli zikir sayesinde kalbin fethiyle ene ve enaniyet mikrobunu öldürmeye ve şeytanın emir beri olan nefsi emmarenin başını kırmaya muvaffak olmuşlardır. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Her kim unutarak yer ve içerse orucunu bozmasın, devam etsin. Çünkü o Allah'ın rızıklandırdığı bir rızıktır. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenlere müjdele. Bakara yüz elli beş. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mektup Molla Safer Ahmet Rumi'ye yazılmıştır. Ana babaya hizmet ne kadar sevap ise de hakiki matluba kavuşmak yanında boşuna uğraşmak olur. Hatta günah olduğu bildirilmektedir. Kıymetli mektubunuz geldi. Buraya gelemediğinizin sebebini yazıyorsunuz. Doğrudur. Şimdiye kadar yaptığınızdan daha çok, daha da çok yapınız. Lazım olan hizmeti tam yapamadığınızı düşününüz. Ahkaf suresinin on beşinci ayetinde malen insanlara ana babalarına ihsan etmelerini söyledik buyuruldu. Lokman suresinin on dördüncü ayetinde malen bana ve anana babana şükret buyuruldu. Böyle olmakla beraber bütün bu iyi işler hakiki varlığa kavuşmak yanında boş faydasız kalırlar. Sülük konaklarını geçmek yanında lüzumsuz boş şeylerdir. Ebrar'ın iyilik olarak yaptıkları mukarrebler yanında günah olur sözünü işitmişsinizdir. Bu sözü Şeyh Ebu Said el-Harraz söylemiştir. Farisi Beyt tercümesi. Her ne ki güzeldir Allah sevgisinden başka, hepsi cana zehirdir. Hüsnü hatimeyle gitmek her müminin arzusudur. İhlas Risalesinde dendiği gibi derim. Evet, sırrı ihlas ile samimi tesanüt ve itaat, hadsiz menfaate medar olduğu gibi korkulara, hatta ölüme karşı en mühim bir siper, bir noktayı istinattır. Mekanın cennet olsun istiyorsan takıldığın mekanlara dikkat edeceksin. Ben Hüseyiniyim, hazinedir durağım, cümle hak erlerinin boynundadır ayağım. O yaptığı kutupların üzerinde ben sultanım, her halükarda emri hükümranım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İmam-ı Şafii rahimehullah dedi. Öfkelenmesi gereken yerde öfkelenmeyen eşektir. Hoşnut olması gereken yerde hoşnut olmayan ise şeytandır. Şaşarım insanların haline. Geçimini maaştan, şifayı ilaçtan bilirler. Halid bin Velid sağlam ve yüksek kalelere çekilmiş Bizans askerlerine şöyle bağırdı. Ben öyle bir Allah'a inanıyorum ki siz bulutlara bile kaçsanız Allah ya bizi sizin yanınıza yükseltir ya da sizi bizim yanımıza indirir.
İman gönlün gerçekleşmesidir. İmanın yeri gönüldür. Allah size yardım ederse sizi yenecek yoktur. Ali İmran yüz altmış. Bir insan ne zaman ihlasa ulaşırsa nefsinin bütün afetlerini yok eder. Nefsinin bütün afetlerini yok ettiği işte o noktada şeytanın bütün gayretleri o insana sadece deracat kazandıran bir olaya vücuda getirir. Casiye on üçte Allahu Zülcelal ve sahhara lekum ma fis semavati ve ma fil ardi cemi'an minhu inna fi zalike la ayetin li kavmin yetefekkerun. Sadakallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve göklerde ve yerde olanların hepsini kendinden bir lütuf olarak size musahhar emre amade kıldı. Muhakkak ki bunda tefekkür eden bir kavim için mutlaka ayetler, ibretler vardır. İnsanoğlunun şeytanla bir imtihanı söz konusu. Allah şeytanı neden yarattı? İnsana neden musallat etti sorusunun cevabı son derece açık olarak veriliyor. Bunun cevabı bir imtihandır. Bunu hiç unutma evlat. Batılı hiçbir zaman uygar olmamıştır. Risale-i Nur itibarıyla bana hiç ihtiyaç bırak kalmadığı için alemi berzaha gitmek benim için medar-ı sururdur. Siz mahzun olmayınız. Belki beni tebrik ediniz ki zahmetten rahmete gidiyorum. Hazreti Aşk, Hazreti Bilal ezan okunur, okurken Muhammedur Resulullah dediğinde dizlerinin üstüne çöküp hıçkıra hıçkıra ağlamasıydı. Kötüden uzak durmadıkça iyi olman yetmez. İlme hakim, insanlığa hadim bir nesil yetişiyor. Seni yöneten zenginleşiyorsa bu senden çalıyor demektir. Çıkardığı yasalara iyi bakın. Bu yasalar seni korumak için değil, sadece kendisini senden korumak içindir. Güçsüzken güçlüye haksızsın demek bize peygamberimizden mirastır. Sana müjdeler olsun. Seni bir mürşide gönderdiyse haberin olsun, Allah seni seviyordur. Hadis-i şeriflerde fakire yardım eden kimselerin Allah yolunda savaşan, gündüzleri oruçla ve geceleri namazla ihya eden kimseler gibi olacağı müjdelenmiştir. Sahabe efendilerimiz günahlara değil, günaha karşıydılar. Bir kardeşiniz kuyuya düşse onu çıkarmanız gerekmez mi? Ukbe bin Amir ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şu hadis-i şerifi rivayet etmiştir. Kim birinin ayıbını örterse diri diri toprağa gömülmüş birini kabrinden kurtarmış gibi olur. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ لَا يَنْفَهُ مَا لَا وَلَا يَتُونَ. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler müstesna. Şuara seksen sekiz seksen dokuz. Kim ilim tahsil etmek için bir yola giderse Allah Celle Celaluhu o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Allah'tan korkup adil söz söyleyin.
İnsan Allah'tan korkusu ölçüsünde ne yapar? Takvaya erer. Takvaya ermek isteyen insan Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri ne buyurduysa onu yapar. La ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ya zel celali vel ikram. Allah'tan ne istersen işte, iste. Bu duayı yaptıktan sonra kabul olunur. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ya Zülcelali vel ikram. Ya Zülcelali vel ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el Fatih lima uhlika vel hatimi lima sabaka nasirul hakkı bil hakkı vel hadi ala siratikel mustakim ve ala alihi hakka kadri ve miktarihil azim.